Merhabalar, bugün konuşmaktan bahsedeceğiz. Konuşmak ne demektir hiç düşündünüz mü? Konuşmak sadece kelimelerin ağzımızdan çıkması değildir elbette. Sözlük anlamıyla konuşmak, duygu ve düşüncelerin seslerle ifade edilmesidir. Seslerle başlayan konuşma, dillerin ortaya çıkmasıyla önem kazanmıştır. Eski çağlarda ateş etrafındaki toplantılarda etkili konuşarak yaşadıklarını anlatanlar toplulukta öne çıkmışlardır. Filozoflar döneminde etkili konuşma ile ilgili kitaplar yazılmış, eğitimler verilmiş, politikacılar etkili konuşma eğitimleri almışlardır. bin dokuz yüzlü yıllara geldiğimizde hepimizin bildiği gibi etkili konuşan liderler çok büyük toplulukları savaşlara sürüklemişlerdir. Etkili konuşmanın önemi fark edilince bir müddet bu konuyla ilgili kaynaklara dünyanın bazı bölgelerinde halkın erişmesi engellenmiştir. Bugün her türlü bilgiye ulaşabiliyoruz. Hatta o kadar çok bilgi var ki hepsini okuyup anlamaya yetişemiyoruz bile, değil mi? Konuşmak sadece kastettiğinizi söylemek değildir. Kastettiğinizi nasıl söylediğiniz hayati önem taşır. Konuşma biz insanlar kadar ayrıntılı bir süreçtir. Konuşmadan önce konuşacağımız kelimeleri belli bir sırayla bir araya getiririz. Ses tonu, vurgu, beden dili desteğiyle konuşuruz. Bazen aynı kelimeler farklı vurgu ve tonlamayla farklı bir anlam kazanır. Konuşmak bir bilgi birikimidir. Kullandığımız kelimeler, daha önceden okuduğumuz kitaplar, o ana kadar oluşturduğumuz yaşam tecrübemiz bilgi birikimimizdir. Konuşmak kişiliğimizin yansımasıdır. Bilgi birikimi nasıl yapılır derseniz, bilgi birikimi dinlemek, okumak, gözlemek ve analiz yapmakla oluşur. Etkili konuşma hakkında örnek vermek istiyorum. İş ortamındasınız, çok önemli bir fikriniz var, bir sunum hazırlıyorsunuz. Destekleyebilecek bazı noktaları gözden kaçırdınız veya kendinizi doğru ifade edemediniz. Bu sebeple çok güzel bir fikir kullanılamamış olabilir. Başka bir örnek daha vermek istiyorum. Okul zamanlarınızı hatırlayın. Çok bilgili bir öğretmeniniz var. Dersi çok tek düze anlatıyor. Bu durum bazen sizin dersi sevip sevmemenize, konuyu anlamamanıza, okulu sevip sevmemenize bile sebep olmuş olabilir. Hepimiz biliyoruz ki etkili konuşmacılar tarihi değiştirmişlerdir ve gelecekte de tüm teknolojik gelişmelere rağmen değiştirmeye devam edecekler. Dünyanın en bilgili, en yetenekli insanısınız. Eğer bilgi birikiminizi etkili bir konuşmayla insanlara ve topluluklara aktaramıyorsanız ne yazık ki sahip olduklarınızdan yeterince yararlanamıyorsunuz demektir.
Konuşma kendimizi ifade etmektir. Kendimizi doğru ifade ettiğimizde, doğru anlaşıldığımızda rahatlarız. Etkili konuşma konusunda iyi olmadığınızı düşünüyorsanız pratikle konuşma kasınızı geliştirebilirsiniz. Kasınız dedim, evet. Kaslarınızı çalıştırdığınızda nasıl gelişiyorsa pratik yaptığınızda da etkili konuşmayı öğrenebilirsiniz. Bu kanalda bu konu hakkında ayrıntılara gireceğim. Konuyla ilgili yorum, soru ve önerilerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.